Arkadaşlar merhaba, ben matematik öğretmeni Merve. Sizlerle birlikte bugün karmaşık sayıları işleyeceğiz. Arkadaşlarım, karmaşık sayılar T Y T ve A Y T olmak üzere iki sınavımızda da gelmesi muhtemel konulardan bir tanesidir. Ve çok şanslıyız ki çok da kolay bir konudur. Haydi birlikte başlayalım. Karmaşık sayıların diğer bir ismi kompleks sayılardır ve o yüzden C ile gösterilirler arkadaşım. Bu çok önemli bir nokta. Peki hocam, bir ifade yazmışsınız. X kare artı on altı eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini soruyoruz. Hemen ne yapacağız? X kare yalnız kalacak şekilde artı on altıyı eksi on altı diye yolluyoruz. Ve duruyoruz. Diyoruz ki eyvah, bir sayının karesinin eksi olma ihtimalini biz öğrenmedik hocam. Öğrenmedik. Nerede öğrenmedik? Reel sayılarda öğrenmedik. Ama artık zaman değişti ve sen kompleks sayılar, yani karmaşık sayılarda çalışıyorsun diyor. Artık sen x kare eşittir eksi on altının reelde değil de karmaşık sayılarda ifade edilebileceğini öğrendin. Peki ne yapacağız şimdi? Hemen sizi aşağıdaki önemli diye yazmış olduğum nota götürüyorum ve eksi birin i'ye eşit olduğunu görüyorum. Artık eksi bir eşittir i ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yeni bir tanım aslında. Peki bunu biliyorsak yukarıya tekrardan çıktığımızda hocam her tarafın kökünü aldığınızda kök içinde x kare eşittir kök içinde eksi on altı olacak mı? Peki senin bu ifaden x dediğin dışarı aslında mutlak x'ten x olarak çıktığını sen biliyorsun. Köklü sayılarını bir yoklama zamanı. Peki diyor kök eksi on altı nasıl olacak? Hadi gelin birazcık ispatına gidelim. Kök on altı çarpı kök eksi bir olarak yazıldığını düşünün. Kök on altının dört diye çıktığını, kök eksi birin de artık i olarak ortaya çıktığını biliyorsan diyorsun ki x kare eşittir eksi on altı dört i olarak karşımıza çıkar. Tabii ki de olayı biraz daha abartırsak dört i ve eksi dört i olarak cevabınız karşınıza çıkmış olacak. Peki hocam iki tarafın karesi alınsın yazmışsınız bu noktada. Her iki tarafın karesini aldığımız zaman kök eksi bir eşittir i ne olacak arkadaşlar? Hemen yazalım. Kök eksi bir eşittir i. Ben bunun karesini alacağım ve sağ tarafın da karesini aldığımda ne görüyorum? Eksi birin üzerindeki kök derecesi iki olduğu için kuvvetiyle birbirini götürecek. Buradan eksi bir dışarı çıkacak ve i'nin karesi olacak. Yani sana diyor ki arkadaşım kök eksi bir eşittir i'nin karesi alındığında i karenin eksi bir olduğu ispatına ulaşıyorsun diyor. Hemen şuraya geçiyoruz. Mesela kök eksi dört yazmışız. Nasıl açıklayacağız? Kök dört çarpı kök eksi bir. Sen tabii ki de artık bunu pratikleştirdikten sonra uzun uzadıya yazmayacaksın. Biz şu an daha iyi anlayabilmek için bunu yorumluyoruz. O zaman hocam iki i'dir. Kök eksi on altı dediğin kök on altı çarpı kök eksi birden dolayı dört i'dir. Kök eksi on iki dediğimiz şey kök on iki çarpı kök eksi bir dediğin ifade. E hocam dört çarpı üçten iki kök üç diye dışarı çıkacak. Kök eksi birin i olduğunu biliyorum. Yanına yapıştırıyorum. Kök eksi on sekizden bahsediyoruz. Kök on sekiz çarpı kök eksi bir. Hocam bu da iki kere dokuzdan gelecek. O zaman üç kök iki i olarak çıkacak. İşte kök içinde eksilik olduğu zaman artık korkmak yok. Ben bunun karmaşık sayı olduğunu biliyorum diyor.
Can alıcı noktamız neymiş hocam? İ üzeri birin her zaman şöyle düşünelim. Kalem rengimizi değiştirip bir sayının birinci kuvveti kendisidir hocam. Yani i'nin birinci kuvveti i'dir. İ'nin karesi ispat yaptık. Eksi bir olacak. Peki i'nin kübünü nasıl yazacağım? İsterseniz i kare çarpı i olarak yazabilirsiniz. Yani i kare dediğin eksi bir de hocam i ile çarptığımda eksi i olmuş olacak. İ üzeri dört, i karenin karesi olsun. O da nedir hocam? Eksi birin karesinden dolayı cevap karşıma bir olarak gelmiş olacak. Peki yan tarafa geldiğimde İ üzeri beş diyor. Arkadaşlar i üzeri beşi isterseniz i küp çarpı i'nin karesi diye parçalayabilirsiniz. Peki hocam i küp dediğin eksi i'di. İ kare dediğin eksi birdi. Çarptığında artı i gelecek. Doğru mu? Neyi göstermek istiyorum biliyor musunuz? Bakın dörtte birden sonra tekrardan neye geliyor? beş, altı, yedi, sekiz yine dörde dönmüş oluyor. Yani i üzeri altı dediğimiz ifadeyi o zaman hocam buraya şöyle güzellikle yazarsak daha da büyük. İ'nin kübü çarpı diyelim ki ya da bunun hadi karesini alalım. İ küp dediğin neydi hocam? Eksi i'di. Karesini aldığında artı i kareden cevabın eksi bir olmuş olacak. Yani sen yine neye dönüyorsun? Başa dönüyorsun. Karmaşık sayıda en güzel kısım zaten budur arkadaşlar. Başa dönme olayı çok önemlidir. İ üzeri birin i olduğunu öğrenmiştik birlikte. İ karenin eksi bir olduğunu öğrenmiştik. İ'nin kübünün eksi i olduğunu, i üzeri dördün bir olduğunu öğrenmiştik. Peki hocam, ardışık dört terimde bir toplamları sıfır olur demişsiniz. Bu ne demek? Bakın şu dört terimin toplamı i dediğiniz eksi i'yi götürecek, eksi bir dediğiniz biri götürecek. Yani toplamları sıfır olacak. Buradan çıkaracağımız sonuç yan tarafa geçtiğimizde i üzeri on dokuz, i üzeri yirmi, i üzeri yirmi bir, i üzeri yirmi iki, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ardışık dört terimdir hocam. Yani kısaca sizin cevabınızın sıfır olduğunu söyleyen bir ifadedir. Artık kural olarak şunu biliyorsun. Ha, ardışık dört terimde olan sayıların toplamına uzun uzadıya bakmaya gerek yok. Bunların toplamı sıfırdır diyorsun. doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir de olsa sıfır mıdır hocam? Sıfırdır arkadaşlar. Ardışık dört terimde bir toplamlarının sıfır olduğunu unutmuyorsunuz. Gelelim farklı bir soruya. İ üzeri bin sekiz yüz seksen bir artı i üzeri yüz yetmiş iki artı i üzeri bin dokuz yüz doksan vermişim. Şimdi ne yapacağız hocam burada? Arkadaşlar bizim ifademiz bir önceki videoda söylediğim gibi dörtte bir tekrar ettiği için sana diyor ki üstteki sayılar ne kadar büyük olursa olsun, kaç basamaklı olursa olsun dört ile bölünecek ve sen onun kalanıyla işlem yapacaksın diyor. Yani hocam bizim dört ile bölünebilme kuralımız vardı. O da son iki basamağının dörde bölünebilmesi durumunda bana gerçekleri sunuyordu. Yani uzun uzadıya bin sekiz yüz seksen biri dörde mi böleceğim? Hayır. Sen dört ile bölünebilme kuralından ne biliyorsun? Son iki basamağı dörde böldüğünde sayının tamamının dörde bölümünden kalanın ne olduğunu bulabiliyordun.
Bakalım ilk ifadeye. seksen biri dörde böleceğim hocam. iki kere dördün sekiz olduğunu biliyorum, sıfır. bir indim. Baktım buraya da sıfırı patlattım. Kalanın bir olması ile ilgileniyorsun hocam sen. Kalan birdir. Bir dursun bakalım kenarda. Kime geldin? yüz yetmiş ikiye geldin ama yüz yetmiş iki değil, son iki basamağı olan yetmiş ikiyi alıyorsun. dörde bölüyorsun. dört kere bir dörttür hocam. Buradaki kalan üç, aşağıya indirdin ikiyi. dört kere sekiz otuz ikiden dolayı kalanın sıfır geldiğini görüyorsun. Bunu da buraya yazalım hocam. Dursun kenarda. bin dokuz yüz doksan demiş. Hemen son iki basamak olan doksanı alıyorsun. dörde bölüyorsun. iki kere dört sekizdir. Burada bir oldu, sıfıra indin. iki kere dört sekizden kalanın iki olduğunu buldun. Bulduk da bunları ne yapacağız? Arkadaşlarım işte şimdi bizim için kritik olan nokta şudur. Sen artık i üzeri bin sekiz yüz seksen bir ile değil, i üzeri kalan olan neyi alıyorsun? İ üzeri biri alıyorsun diyor. Artı i üzeri yüz yetmiş iki değil, kalan nedir? Sıfırdır. İ üzeri sıfır alıyorsun. Artı i üzeri bin dokuz yüz doksan değil, kalan nedir? ikidir. İ'nin karesini alıyorsun. Anlayacağınız sayılar istediği kadar büyük olsun, kalanlar da işlem yapıyorsunuz. İ'nin birinci kuvveti i'dir hocam. İ'nin sıfırıncı kuvveti bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. İ'nin karesi eksi birden artı bir eksi biri götürür. Cevabınız i olarak karşınıza çıkmış olur. Hemen yan tarafa geliyoruz. İ karenin eksi bir olduğunu söylüyor. İ üzeri eksi on dört artı i üzeri eksi on sekiz, i üzeri eksi yirmi bir. Hocam işte karışıklık var. Eksili ifadelerden bahsetmiş. Ne yapacağım şimdi ben? Arkadaşlarım sakin olun ve şunu düşünün. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. Ne yapıyorum? dördün katlarını sayıyorum. Senin eksi on dördü normal bir sayıya çevirebilmek için, yani pozitif bir sayıya çevirebilmek için ya da sıfırlamak için hangi dördün katını kullanma hakkın var? Hemen şöyle düşün. Size bir ipucu. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört diye gitmiyor mu? Örnek yazıyorum şu anda. Ben eksi on dörde hangisini eklersem pozitife dönerim. dört eklesen olmaz, sekiz eklesen olmuyor, on iki eklesen olmuyor. Ama on altıyı eklediğimde bak i üzeri eksi on dört artı on altı yaptığında sen i kareye dönüyorsun. Yani normal az önce öğrendiğim formata geliyorsun. Peki i üzeri eksi on sekiz için hocam hangisini seçeceğiz? Farklı bir renk alalım elimize. Hocam on altı versek az geliyor. O zaman yirmi alabilir miyiz? Evet arkadaşım. Artı diyorsun, i'nin eksi on sekiz artı yirminci kuvvetinden tesadüfen ne geldi? İ'nin karesi geldi. yirmi bir için hocam o zaman kim gelecek? Bunda da hadi farklı renk seçelim. yirmi dört gelecek. O zaman artı i'nin eksi yirmi bir artı yirmi dördünden dolayı i'nin neyi geldi? Kübü geldi. O zaman aç bakalım. İ kare eksi birdir. İ'nin karesi gene eksi birdir. İ'nin kübü eksi i'di arkadaşlar. Bunların toplamı sana sonucu vermiş olacak.
Eksi bir ile eksi biri toplayıp eksi iki yapıyorsun. Eksi i'yi de yanlarına konduruyorsun. Çünkü şunu unutma. İ'li ifadelerle normal ifadeler birbirleriyle toplanmaz. İ'ler kendi başına takılır. Normal sayılar kendi başına takılır. Birbirleriyle karıştırma hakkın yok. Bu sonuç bu şekilde kalmak zorunda diyor. Haydi bakalım devam edelim. Bana verdiği ifade bu sefer de farklı bir örnek verdi. Ne yazmış? İ kare eşittir eksi bir. Px eşittir x küp artı dört x üzeri beş artı on iki x artı yedi vermiş. Arkadaşlar bizden istediği P i. Yani sana diyor ki bak x yerine i yazmanı istiyorum. Haydi yazalım. X eşittir i olacak. Tamam hocam. Başla yazmaya. P i eşittir dedim. İ'nin kübü artı dört çarpı i üzeri beş artı on iki çarpı i artıdan yedi gelecek. Bunu ne yapmak zorundasın? Öğrendiğin kuralları aktarmak zorundasın. Yani i küp neydi? Hatırla, eksi i'di. İ üzeri bir, i üzeri iki, i küp ve i üzeri dört ezberlenecek. Lütfen unutma. İ üzeri beş neydi hocam? Ne yapıyordun? dörtten büyük sayılar için beşi dörde bölüp kalanı olan bir ile işleme devam ediyordun. Yani hocam dört çarpı i üzeri bir olacak. E on ikiye yapacak bir şey yok. Artı yediyi de yanına kondurdun. Ne demiştim az önce? İ'li olanları kendi arasında toplamanızı istiyorum. on ikiye dört i ekledin. Ne geldi hocam? on iki artı dört i on altı i. bir i çıkardın. Hocam ben artık on beş i artı yedi olarak adlandırılıyorum. Bakın yedinin yanında i yok. Dikkat edin, onu ayrı tutmak zorundasınız. Peki gelelim Z abiye. Z abi de nedir? A artı B i karmaşık sayıdır arkadaşlar. A artı B i ifadesini gördüğün yerde Z ifadesi aklına gelmek zorunda ve diyeceksin ki hemen dönüyoruz buraya. Sana diyor ki Z eşittir A artı B'yi verdim arkadaşım. Bak diyor, A dediğin kendi başına takılan, yanında herhangi bir çıkıntısı, herhangi bir takıntısı olmayan ifade reeldir, gerçektir. Yani tek başına takılır diyor. O yüzden A'lı ifadeye, sabit olan sayılara reel kısım diyoruz. Yalnız B I ifadesine ne demişiz? İmajiner sanal demişiz. Bu da sana şunu gösteriyor. İ varsa yanında ilginç bir sayıdır, İmajiner ya da sanal kısım olarak adlandırılacak. Dikkat et diyor. Yani hocam anlayacağımız R Z dediğinde reel olan sabit olan sayıyı isterken A diyoruz. İmajiner Z dediğin i'yi ilgilendiren ilginç olan B'yi istediğini söylüyor. Bakalım örneğimize. Z eşittir sekiz artı üç i demiş hocam. Reel Z'yi soruyor. Reel Z tek başına takılan, yanında bir takıntısı olmayan sabit ifadeydi. O zaman artı sekiz olduğunu görüyorum hocam. sekiz yazacağım.
E imajiner Z nedir hocam? İmajiner Z ilginç olan yanında i ifadesini bulunduran ifadeydi. O zaman onun da artı üç olduğunu görüyoruz. Tabii bunu böyle çizerken artısını götürdük. Dikkat edelim. Artı üçten toplamları on bir gelmiş olacak. Z eşittir A artı B i de bu şekilde ifade edilmiş oluyor arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz sıcağı sıcağına zevkli bir şekilde ilerliyoruz ve sana yine bir örnek vermiş. Demiş ki Z'nin eksi on altı olduğunu söylüyorum. Bak bak bak. Benimle oyun oynamaya çalışıyor. Sizin buradan anlayacağınız ilk ifade hocam reel kısım yok. Nereden biliyorsun? Çünkü i'li olan imajinerdi, tek başına takılan reel kısımdı. O zaman R Z'nin sıfır olduğunu, İ Z'nin i'nin önündeki katsayı olan eksi on altı olduğunu söyleyebilirsiniz. Hocam üç kere sıfır sıfır artı eksi on altıdan dolayı cevabınız eksi on altı olarak karşınıza çıkacak. Hemen onun altında yeni bir ifadeden bahsediyoruz. Z'nin tepesinde bir şapka görürsen arkadaş bak bunun gibi. Karmaşık sayının eşleniği zamanı diyor. Karmaşık sayının eşleniği ne demektir hocam? İmajiner kısmın işaretinin değişmesidir. Yani i'li ifade artıysa eksi, eksi ise artı olacak. Dikkat et diyor. Hemen örneğimize bakalım. Arkadaşlar z eşittir on altı artı sekiz i vermişim. Eşleniğini istiyorum. Unutmayın ki reele dokunan olmayacak. Artı sekiz i eksi sekiz i olacak. Yani sen eşlenik yaparken sadece imajiner kısmın işaretiyle oynama yapıyorsun. Peki hocam diğer ifademiz ne? Alttaki örneğimiz z eşittir eksi on altı verilmiş. Z'nin eşleniği soruluyor. Bak sadece reel kısımdan bahsediyor. Eğer sadece reel kısım veriyorsa eşlenik alınırken herhangi bir değişiklik olmuyor. İfaden eksi on altı olarak devam ediyor. Sonra bakıyoruz bakıyoruz yine farklı bir örnek vermişiz. Z eşittir eksi altı i artı on demişiz hocam. Dikkat et, yer değişikliği yapmış olması senin kafanı karıştırmasın. Seninle oyun oynuyor. Ne yapacaksın? Sen Z'nin eşleniği sorulduğunda i'li kısmın artıyken eksi, eksiyken artı olduğunu biliyorsun. O zaman oyuna gelmeden eksi altı i'ye diyorsun ki artı altı i'dir. Bu da artı on olarak devam edecek. Çünkü reelde bir değişiklik yoktur hocam. Peki Z eksi on beş ise bunun ne yapıyorsun? İ'li kısmını değiştirdiğin için artı on beş i olarak adlandırıyorsun. Örneklerimizi biraz daha farklılaştırıp bir tık daha zorlarına geçebiliriz diyoruz. Örneğimizde demiş ki i karenin eksi bir olduğunu söylüyorum. Z'nin de a artı b'yi olmasını istiyorum. Peki iki z eksi üç artı dört i'nin z'nin eşleniği artı bir eksi iki i olması gerektiğini söylüyor. Yani bir eşitlik vermiş. Hocam ne yapacağım? Arkadaşlar bir kere sorunuzun içinde z ve z'nin eşleniğini görüyorsanız size verilmiş olan z eşittir a artı b'yi kullanmalısın. Diyelim ki bana bunu vermedi hocam. Böyle bir şey sordu. Yine z'ye a artı b'yi diyebilir miyim? Diyebilirsin. İstersen x artı y'yi de de. C artı d'yi de diyebilirsin. Katsayılar sana ait. Ama z gördüğün yere A B'yi yazmayı unutmuyorsun. Hadi başlayalım. Z eşittir neymiş hocam? A artı B'yi. Eşleniği ne olacak hocam? İmajiner kısmın eksisinin artı artısının eksi olduğunu biliyorsan o zaman Z artı B'nin eşleniği A eksi ne olacak? B'yi olacak. Haydi yerleştirelim. Bakın iki parantezini aldım. Niye? iki Z ne demek? Z'yi iki ile çarp demek. Şimdi Z gördüğüm yere A artı B'yi yazıyorum. Eksi üç artı dört i eşittir. Z'nin eşleniği yazma zamanı A eksi B'i artı bir eksi iki olacak. Peki hocam bu ikiyi dağıtacak mıyız? Evet dağıtacaksın. iki çarpı A iki A, iki çarpı B'i iki B i olacak. Eksi üç artı dört i eşittir. A eksi B i artı bir eksi iki i oldu. Şimdi arkadaşlarım bakın bu ifadede biraz şöyle çekelim kağıdımızı. Bu ifadede sizden şunu istiyor. Diyor ki bak sol taraftaki reelleri kendi içinde topla, sağ taraftaki reelleri kendi içinde topla. Yani soldaki reellerle sağdaki reeller birbirine eşit olacakken soldaki imajinerlerle sağdaki imajinerler de birbirlerine eşit olmalı. Haydi biraz düzenleme yapalım. Hocam benim morla altına çizgi çektiğim iki a eksi üç ifadesi reel kısmım. Peki bunu da biraz toparlarsak i parantezini aldığım iki b artı dört de imajiner kısmı vermiyor mu arkadaşlar? Bence de veriyor. Peki sağ tarafta hocam bunun reel kısmı yine a artı bir iken imajiner kısmını diyorum ki eksi i parantezine ya da fark etmez bakın artı i parantezine alırsanız İçeride eksi b eksi iki kalmayacak mı? Kalacak. Amacınız arkadaşlar iki eşitliği birbirine dengelemek. Peki bunun reel kısmı iki a eksi üç iken bunun reel kısmı neymiş arkadaşlar? A artı bir. O zaman diyorsun ki iki a eksi üçün A artı bir olması için A'nın dört olması gerekiyor hocam. Haklısın, doğru yapıyorsun. Peki, peki imajiner kısım iki b artı dört hocam sol tarafta. Burada eksi b eksi iki. O zaman üç b eşittir eksi altıdan b'nin eksi iki olduğunu herkes gördü mü? Bence herkes gördü. Adam sana ne sordu? Bak reel z'den imajiner z'yi çıkarmanı istedi. Bu ne demek peki hocam? Sen z'ye a artı b'yi demedin mi? Senin artık z dediğin ifaden dört Eksi iki i değil mi? Evet. O halde diyorsun ki reel z dediğin dörtgen, imajiner z dediğin eksi ikidir. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için dört artı ikiden cevabımız altı gelmiş oldu. Birazcık köşelere sıkıştık. Bir dahakinde daha da dikkat edeceğiz bu ifadelere. Arkadaşlarım güzel bir soruydu. Sizden dikkat etmenizi ve tekrardan çözmenizi istiyorum. Deyip tekrardan devam ediyoruz. Geldik şöyle bir ifadeye. Karmaşık sayılarda arkadaşlar bir de toplama, çıkarma, çarpma tarzında ifadeler var. Ama zorlanacağınız bir kısım mı? Asla değil. Ne yapacağız peki hocam? Bakın Z bir eşittir sekiz eksi on i, Z iki eşittir altı artı on beş i vermişim. Birincisinde diyor ki Z bir ile Z ikiyi topla. Ya kardeşim sekiz eksi on i ile altı artı on beş i'yi toplamanı istiyor. Demek istediği şey şu. Reelle reeli topla. Bak. İmajinerle imajineri. Yani herkes farklı olacak arkadaşlar. Sakın imajinerle reeli toplamaya çalışmayın. Bu bir hata olur. Reelle reel toplanırken imajinerle imajiner toplanacak. Birbirlerine karıştırmıyoruz. sekiz artı dörtten sekiz artı altı tabii ki de o. on dört. on beş i'den on i çıkarsa artı beş i. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani imajinerle imajiner, reelle reel. Devam edelim hocam. Z birden Z ikiyi çıkarmam istenmiş. Z bir dediğiniz sekiz eksi on i'dir. Eksi Z iki de altı artı on beş i mi? Aman dikkat et. Eksi demiş. Bunu içeri dağıtmak zorundasın. Dikkatini çekerim diyor. Yani hocam sekiz eksi on i eksi altı eksi on beş i mi oldu? sekizden altı çıkarsa iki, eksi on i eksi on beş i dersen eksi yirmi beş i olmuş oldu. Yine reelle reel, imajinerle imajiner. Lütfen ama lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. O zaman bunu da size ödev bırakabilir miyiz? Bence bırakabiliriz. Ama D'ye bakalım birlikte. Çünkü hocam Z birin eşleniğini istemiş. Eşlenik ne demekti? Hemen bakıyorum. Z bir sekiz eksi on i. Eşlenik imajiner kısmın eksisinin artı olmasıydı. Değişikliğimi yaşadım hocam. Ne yap diyor? dört ile çarp diyor. Hadi bunu çarpalım. dört ile çarp. E dört kere sekiz otuz iki. dört çarpı on kırk i değil midir? Yes, bunu buldun. Tabi görmüyorsunuz. Dikkat ediyoruz. E bu da diyor ki beş Z iki. E Z iki dediğin ne hocam? altı artı on beş i'dir arkadaşlar. O zaman ben de diyorum ki size beş Z ikiyi yani bu ifadeyi çarpman isteniyor. altı kere beş otuz artı on beş çarpı beşin yetmiş beş i olduğunu görüyorsun. E bunları senden ne yapmanı istemiş? Toplamanı istemiş. Hocam otuz iki ile otuzu alırım bir güzel, altmış ikiyi yazarım. kırk i ile yetmiş beş i'yi toplarım. Sayıların çokluğuna bakar mısınız? yüz on beş i olmuş oldu. Buralarda sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Kime geldin? Karmaşık sayılarda çarpma işlemine. Burada dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar.
Şimdi Z biri dört artı sekiz i vermişiz. Z ikiyi de eksi üç artı altı i vermişiz ve çarpımlarını istiyoruz. Bakın canlar, dört artı sekiz i ile eksi üç artı altı i'yi mi çarpacağım? Biz zaten bu ifadede birinci ile birinci, ikinci ile işte atıyorum birinci ifadelerini çarpmayı biliyoruz. Yani dağıtma işleminden bahsediyorum aslında. Hocam birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci az önce söylemeye çalıştığımız ifade buydu. Şimdi dört çarpı üç, üç kere dört, eksi on iki hocam. dört kere altı i, yirmi dört i'dir. sekiz i çarpı üç, eksi yirmi dört i'dir. Geldin en kritik noktaya. sekiz i artı i altı i ile çarparsan, bak dikkat et, kırk sekiz i karedir arkadaşım. Çünkü sekiz kere altı kırk sekiz, i çarpı i, i karedir. Dikkatini ver. Peki hocam burasını anladık. Ne yapmamız lazım? Eksi on ikide tamamız. Fark ettiniz mi? Artı yirmi dört i eksi yirmi dört i elveda diyoruz, sıfırlandı. kırk sekiz i kare demek ne demek? kırk sekiz çarpı i karenin eksi bir olmasından dolayı eksi bir yazdık. O zaman eksi on iki eksi kırk sekizden cevabınız eksi altmış olarak çıkacaktır arkadaşlar. Yani o i'leri çarparken dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. Bir kural vermişim. Z çarpı z'nin eşleniği a kare artı b kare yazmışım. Bu da ne? Bakın z dediğimiz a artı b'i olsun. Z'nin eşleniği a eksi b'yi, bunu artık öğrendik hocam. Peki uzun uzadıya ispatını yapmak için bizim bunların çarpımlarına bakmamız gerekiyor değil mi? Şu kuralı öğrenmek için neymiş bakalım, nereden geliyormuş? Bakın arkadaşlar, a çarpı a nedir? A karedir. A çarpı eksi b'i eksi a çarpı b'idir. B'i çarpı a artı a çarpı b'idir. Peki hocam b'i çarpı eksi b'i ne demek? Eksi b kare i kare demek arkadaşlar. Bunu özel olarak yazmak istiyorum buraya. E hocam i kare eksi bir değil miydi? Hadi biraz daha geniş yazalım. Eksi b karede sıkıntı yok. İ kare eksi birdi. Çarptığın zaman ne geldi? Artı b kare geldi. Hadi bunu da sıkıştıralım kenara. Demek ki eksi A B I ile artı A B'yi birbirini götürünce bak A kare artı B kare kaldı. Senin öğrenmen gereken şey o zaman bir sayı verildi. Yani bir z karmaşık sayısı verildiğinde eşleniyle çarpımı sorulursa onların baş katsayılarının karelerinin toplamı olacak. Anlaşıldı mı arkadaşlarım? Bununla ilgili zaten size karışık örnekler çözeceğim. Geliyoruz farklı bir soru tipine. Bu soru tipi bana ne diyor? Bakın koordinat düzleminde vermiş bu sefer de. Unutmayın her zaman x ekseniydi normalde değil mi? Burası reel kısımdır. Y ekseni olan da sanal kısım olarak adlandırılır. Peki Z biri görebiliyor musunuz? Bakın Z bir burası. Burası sekiz, burası dört. Yani sekiz artı dört ediyor. Hocam Z ikiyi görebiliyor musunuz? Z iki nedir hocam? on Artı dokuz i'dir. Z üçe bakalım. on iki eksi beş i'dir. Yani arkadaşlar x ekseni reel kısmı ifade ederken y ekseni sanal kısımdır. Buna dikkat ettiğin sürece soruda sıkıntı yaşamayacaksın. Peki Z birin eşleniği demiş. Z birin eşleniği, biz bunu öğrendik. İ'nin önündeki işaretin değişme durumuydu. Yani ben artık sekiz eksi dört i'yim. Tamamdır. Artı iki ile neyi çarpacaksın? Z iki yani on artı dokuz i'yi. Artı Z üçün eşleniği on iki artı beş i'dir. Siz eşleniği çok iyi öğrendiğiniz için sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hadi biraz toparlayalım. sekiz eksi dört i. Dağıt kardeşim bunu içeri. Artı yirmi artı on sekiz i artı on iki artı beş i. Bakın reel olanların altına şöyle çizgiler koyacağım. on iki, sekiz, yirmi, yirmi daha kırktır hocam. Artı i'li olan eksi dört i, on sekiz i ve beş i var. E hocam beş i eksi dört i i'dir. on sekiz i'ye i eklersen on dokuz i'dir arkadaşlar. Cevabınız bu şekilde gelmiş oluyor. Peki bir notla karşı karşıyayız. Z bir ve Z ikinin eşit olması ne demek? Reel'in reele, imajinerin imajinere eşit olması demektir arkadaşlar. Yani şu göreceğiniz soruda hemen altta yazıyor. Z bir eşittir A artı dört i ifadesi verilmiş. Z iki eşittir sekiz eksi B i artı altı i verilmiş. Adam diyor ki Z bir ile Z iki birbirine eşit olacak diyor. Gelin bakalım. Hocam A dediğin reel kısım. Bunun reel kısmı var mı? Var mı arkadaşlar? Yok. O zaman A kesinlikle sıfır olacak. Peki hocam dört i dediğin E benim imajiner kısmım, bunun imajiner kısmı bakın kafa karıştırmak için vermiş. Unutma, i'nin katsayıları senin imajinerin, hepsini almak zorundasın. Yani dört kime eşit olacakmış? sekiz eksi b artı altıya. Çünkü i'nin katsayısı budur. E hocam ben şu eksi b'yi buradan bir kurtarmak için şuraya atsam, bu dördü de buraya geçirsem olur mu? Pekala olur. B eşittir sekiz artı altı on dört, dört çıkarırsan on gelmiş olur. A çarpı B'yi soruyor. Sıfırla zaten neyi çarparsan çarp sıfırdır. Ama olur da burada i'leri dikkat etmezsen işlem karıştırırsın diye senin kafanı karıştıran bir soru tipi olabilir diyor. Geldin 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 kime? Kurala. Kural sana diyor ki bir artı i'nin karesi ya da bir eksi i'nin karesi ne yapacaksın diyor. Arkadaşlarım bakın. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi i kare eksi birdir. Artı bir eksi bir birbirini götürürse cevabın ikiyi çıkar. Peki bir eksi i'nin karesine de aynı şeyi mi uygulayacağız? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi artı i kareden gene eksi birdir. Eksi bir artı bir birbirini götürür. Cevap eksi ikiyi olur. Biz bunu tabii ki de uzun uzadıya her defasında böyle mi yapacağız? Hayır. Kural olarak diyeceğiz ki bak bir artı i'nin karesi diyor. Artı varsa i ile iki varsa o zaman artı iki isin. Eksilisi ise o zaman eksi iki isin. Kuralı bu şekilde de aklında tutabilirsin diyor.
Peki hemen örneğe bakıyoruz. İ kare eşittir eksi bir olmak üzere bir artı i'nin kübü. Hocam biz küpü öğrenmedik ki, biz kare öğrendik. O zaman aklını çalıştırma zamanı. Sana diyor ki kardeşim bir artı i'nin karesi ile bir artı i'yi bu şekilde yazarsan kübü parçalar mısın? Pekala parçalarsın. Sen bir artı i'nin karesini ne diyebiliyorsun kardeşim? iki'yi diyebiliyorsun. Yaz o zaman buraya iki i'ni, çarpını koy. bir artı i ile çarpma zamanı. Dağıt bakalım. Dağıt. iki i çarpı birden iki i, iki i çarpı i'den artı iki i kare. Yani hocam arkadaşlar burası iki. Burada sıkıntımız yok değil mi? O ifadeyi anlıyoruz. Herhangi bir problemimiz yok. Şunu şöyle yapalım ki daha rahat görün. Şöyle kısımlarını daha da iyi ayarlayacağız bunu geçtiğimiz zamanlarda zaten. E ikiyi de tamam. Hocam i kare ne? Eksi bir. O zaman iki çarpı eksi birden eksi iki olur mu? Olmuş olur. Cevabınız bu şekilde karşınıza çıkar arkadaşlar. Karmaşık sayı bence çok eğlenceli bir konu. Size de öyle geldiğini düşünüyorum. Zaten bununla da ilgili ayrıyetten size farklı soru tarzlarıyla ilgili de video çekmiş olacağım.